Arkadaşlar, gerçek bir drift görmek istiyor musunuz?
Yan yan virajda koptu kayışlar, göz kamaştırıyor bizim tofaşlar.
Benim babam bir
Orospu.
Olamaz.
Evet öyle.
Orospu.
Ve senin cezanı kesecek.
Küçük kız, gerçekten üzgünüm.
Yarrak.
İster misin?
Hayır.
Yarrak.
İster misin?
Hayır.
Aleyküm, kolay gelsin Şahin.
Aleykümselam.
Abi ben bir lavaboya geç.
Ya geç, nereye geçiyorsan geç, benden uzak dur be. Bizi bitirdin be.
En büyük aşklar kavgayla başlar dediler. Kıza tokadı bir koydum, 2,5 saattir peşimden koşuyor. Yemin ederim bu kadar çabuk etki edeceğini düşünmemiştim.
Really don't know why that I ever tried to hide from the fear creeping inside, making me feel like I wanna cry. Losing interest, you won't find no.
Cuma gidip namazımı kılayım, sonra da BS girerim.
Ya Rabbel Alemin.
Götünde papatya açmış lan ibnenin oğlu.
Birini sevdim mi? Çok sevdim. Ne oldu? Çok sevdim işte, bir şey olmadı.
Arkadaşlar bugün vahşi ormandayız. Her an bir hayvan çıkabilir. Mithat çık. Mithat ne yapıyorsun aslanım? Ne yapayım abi? Doğru düzgün hayvan olsana, biz böyle mi kamuoyu bilgilendireceğiz? E sen ol abi o zaman. Ben hayvan mıyım Mithat?
Fuck your life up. Fuck you,
Ya bana neden kırmızı verdiniz ya?
Hangisini istiyordun? Hepsi kırmızı ama onların.
Ben mavi istiyorum.
Bir seni sevdim, çok saçma. Çok saçma ulan, buradasın, dokunamıyorum, çok saçma, içim gidiyor. Sarılamıyorum, çok saçma.
Ya ben? Ya ben?
Sanırım bana biraz aşık oldun.
Aa, hayır.
Evet. Bence öyle.
How you like that? Wow! You gonna like that? Da, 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 da. Wow! How you like that? Da, da, da.
Myself Production.
Bu da benim masalım.
Bak bu masalım güzel mi?
You say you love me.
I saw you crazy.
We're nothing more than friends. You're not my lover.
El Pepe. El Pepe. El Pepe.
I'm going.
Yanlış seçim yaptınız. Yanlış seçim yaptınız.
Damn, mommy.
I just want
Made it's a trade I've acquired. Growing up, inspired naturally, I don't give a fuck. I'm murderer for still ballin'.
Yıllardır küllenmiş aşkın var bende.
Bu çocuk beyinsiz doğdu. Kardeşimizin ismi Jackson Bull ve kendisi 2014 yılında beyni olmadan dünyaya gelmiş. Doktorlar annesi Jackson'a hamileyken hamileliği sonlandırması gerektiğini söylemişler.
Bırakın lan beni ibneler.
Versene.
Tutabilecek misin?
Tutarım abi. Aga bu çok değişik.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Ay gelmezse Yugi ölür.
Lan.
Lan caz yapma, sikerim belanı ha.